Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün markadan bahsedeceğiz. Marka nedir, ne işe yarar, önemi nedir? Bu konu üzerinde duracağız. Bir kişi ya da firma tarafından üretilmekte olan ürün veya hizmetlerin diğer kişi ya da firmalarınkinden ayırt edilmesini sağlamak üzere kişi adları, sözcükler, şekiller, harfler, sayılar, logo, arma, desen gibi her türlü işaret veya bunlardan birkaçının birleşimi marka olarak nitelendirilebilir. Bu noktada en önemli olan şey ayırt edici olmasıdır. Yani diğer piyasada bulunan diğer benzer ürün ya hizmet sunan isimlerle aynı şekilde markanızın olmaması gerekiyor. Benzer olması durumunda haksız rekabet oluşacağı için bu hoş bir durum olmaz. Tüketici açısından bakıldığı zaman da e, taklit olan şeyler kişiler tarafından sevilmez. Burada markanın öneminden bahsedecek olursak, marka üretilen mal ve hizmetin müşteride yarattığı bir algı biçimi olarak pazarlamanın temelini oluşturur çocuklar. Müşterilerin kafasında ürünler bir süre sonra bu isimle konumlanır. Bu açıdan marka aslında bir üründür. Markalar sayesinde üretilen ürün ve hizmete kurumsal bir kimlik kazandırılır. Tüketicinin zihninde yer edilerek duygusal bir bağ oluşturulur. Müşterinin gözünde bir imaj oluşturulur. Bir isim tüketicinin zihninde olumlu roller yeri, olumlu rollerle yer ettiği sürece müşterinin sadakatini kazanır. Yani bir kişi bir markaya ait ürünü ya da hizmet, hizmeti kaliteli, zevkine uygun buluyorsa o markayı sürekli olarak talep eder. Bu sebeple büyümek ve yayılmak isteyen firmalar markalaşmaya çok önem verirler. Çünkü marka tek başına bile büyük bir değer ifade eder. iki bin on beş yılının verilerine göre Apple, Google, Microsoft, Coca-Cola, I B M gibi e, markalar en yüksek marka değeri olarak başı çekmekte, çekmektedir çocuklar. Örneğin Apple markası seksen iki milyar dolarlık bir mal varlığına sahip olduğu halde isim değeri olarak bu varlığın iki katından daha fazladır. Bu durum markanın önem, önemini yeterince ortaya koymaktadır.
Peki marka ne işe yarar çocuklar? Şimdi bunlara bakalım. İlk olarak firmanın ürettiği mal ve hizmetlere kurumsal bir kimlik kazandırılmış olur. İkinci olarak diğer firmalarla olan haksız rekabeti önler. Üçüncü olarak satıştaki istikrarı sağlayarak kalıcılığı artırır. Sonra firmanın büyüme potansiyelini artırarak yayılmasını sağlar. Rekabetin olmazsa olmazıdır marka. Fiyatlandırma özgürlüğü sağlar ve nakit, nakit akışını artırır. Tüketici haklarının korunmasını sağlayarak müşteri memnuniyetini de artırır çocuklar. Marka işletmelerin tüm varlığını temsil eden önemli bir işarettir. Bu önemli işaret özenli bir şekilde kurulmalı ve yasal açıdan tescil edilmelidir. Markanın tescilinin yapıldığına dair belgesi olması şarttır. Marka tescili işletmeler için oldukça fazla bir avantaj sağlar. Ülkemizde marka tescilini Türk Patent Enstitüsü'ne başvurarak yap- yaptırabiliriz. Marka tescili işletmeler için o markanın ismini kullanarak bundan faydalanarak kazanç sağlayan diğer işletmeleri engellemek için çok önemlidir.